Neredeyse Hatay'ın bütün mekanları mevcut içinde.
Siyasi çalkantıların dorukta olduğu 1974'te iki genç kafadarın Antakya'dan Adana'ya yaya olarak koyuldukları bir yolculuk öyküsünü anlatan Semir Aslanyürek'in yazıp yönettiği Lal filmi, Hatay Gazeteciler Cemiyeti'nde düzenlenen bir basın toplantısı ile Hatay kamuoyu ile paylaşıldı.
Bu filmi çok güç koşullar içerisinde yaptık.
Hatay'daki ilk gösterimi Antakya Konak Sineması'nda gerçekleşen Lal adlı film için konuşan ünlü yönetmen Semir Aslanyürek, Lal filminin Antakya bağlamında çekimleri gerçekleşen dördüncü film olduğunu söyledi. Türkiye'ye döndükten sonra çektiği tüm filmleri Antakya'da çektiğine işaret eden Aslanyürek, son filmin Lal noktasında ihtiyacı olan enerjiyi Hatay'da yakalamaktan dolayı memnun olduğunu söyledi.
Burası benim toprağım. Burada benim bilincim oluştu. Ben burada büyüdüm. Buradan benim kopmam mümkün değil.
Lal filminin ortaya çıkışının kolay olmadığını ve şartların kendilerini ciddi anlamda zorladığını da belirten Aslanyürek, sinemanın pahalı bir oyuncak olduğunu ifade ederken ama her şeye rağmen en büyük destek izleyicilerden geliyor. Çünkü bu bir sonraki filmi yapmanın garantisidir. O nedenle izleyici desteğini fazlasıyla önemsiyorum. Umarım izleyici desteğini bizden esirgemez dedi.
Her halükarda bir şirket, bir holding, bir bilmem ne, ne kadar destek vermiş olursa olsun bu izleyicinin desteği kadar olamaz. Çünkü izleyicinin desteği en önemli destektir. Bu bir sonraki filmi yapmanın garantisidir.
Antakya için farklı bir projesinin olduğunu da belirten Antakyalı yönetmen Semir Aslanyürek, bir filmin ilk başladığı noktadan son aşamasına kadar yer alacağı bir film atölyesini Antakya'da hayata geçirmek istediğinden bahsetti.
Epeydir, birkaç seneden beri ben bir atölye yapmak istiyorum. Yani burada bir senaryo oluşturup, ondan sonra ekibi kurup, ondan sonra burada çekmek.
Edebiyatçılar Derneği temsilcisi Nebi Nafile'nin de katıldığı basın toplantısında ünlü yönetmen Semir Aslanyürek ile aynı filmde olmanın müthiş bir keyif olduğunu aktaran filmin reji asistanı Yunus Yunusoğlu ise yaşadıkları süreci şöyle aktardı.
Sanırım Semir Hoca'nın en samimi filmi, en doğal, en içten kopan bence. Tabii çok işin başında bir adam olarak söylüyorum. Yine nacizane olduğunu belirtiyorum. O anlamda hepinizi sinemaya davet ediyoruz. Gerçekten bu şehrin Adana'da, kısmen Adana'da çekildi bu film. Yani bu bölgenin bu filme sahip çıkması gerektiğini düşünüyoruz.